Aslında ben Fenerbahçe'den biraz daha iyi bir oyun bekliyordum. Çünkü ilk maçta şifreleri göstermişti Fenerbahçe. Sencula'ya nasıl oynaması gerektiğiyle alakalı. Biraz umut verdik. Özellikle Nilsson'ın kaçırdığı bir pozisyon var.
Hı.
Yani gol olsa farklı bir momentuma girebilirdik.
Tabii çok erken.
Daha sonra oyuncu değişikliklerinden sonra bence geliriz yani ikinci yarıya ona ama genel konuşuyorum şu anda.
Hı.
Daha iyi bir Fenerbahçe gördüm ama yeterli miydi? Değildi. Tur içinde şöyle bir şey lazım tabii. Trabzon maçı var hafta sonu.
Tabii.
Biraz az eforla, çok da efor harcamadan, fiziksel kendimizi de çok yıpratmadan sabırlı bir oyunla tur atlamamız önemliydi.
Zira İstanbul dünya kenti, dünyanın en önemli markalarından birisi. İstanbul'u güçlü yapan Fenerbahçe gibi kulüplerimiz veya diğer markalarımız da bizi yukarıya taşıyan dünya ölçeğinde markalarımız. Bu bağlamda işbirliğimizi her zaman en güçlü seviyede tutma gayreti içerisinde olduk.